Termal Belediye Başkanı Hüseyin Sinan Acar, U17 ve U20 Yasemin Adar Kadınlar Türkiye Şampiyonası'nda, takım halinde Türkiye Şampiyonu olan Termal Belediyesi Kadın Güreş Takımı'nı, düzenlenen kahvaltıda ağırladı. Kadın güreşçilere ve hocalarına teşekkür eden Acar, Termal Belediyesi'nin güreşe olan desteğinin süreceğini söyledi.
Termal adına, Yalova'mız adına hepinize çok teşekkür ediyoruz. Başta hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Bu gururu bize yaşattınız. Termal'in ve Termal Belediyesi'nin ismini orada kürsüye çıkarttınız.
Acar, Termalli kadın güreşçilerin, olimpiyatlarda ülkemizi temsil etmesini çok istediğini de dile getirdi.
Ama bunlardan önemlisi sizlerle birlikte yaptığımız toplantıda en önemli şampiyonluğun ne olduğunu sizlere ben söyledim. İnşallah o yolda ilerleyeceğiz. Hocalarımızın dediği gibi hedefimiz 2024-2028 olimpiyatları. İnşallah oralarda sizlerden kardeşlerimizi görürsek bizi çok mutlu olur.
Aynı zamanda babası olan, Dünya ve Avrupa Şampiyonu Sırrı Acar'ı da, genç şampiyonlara örnek gösteren Hüseyin Sinan Acar, efsane güreşçiden övgü ile söz etti.
Termal ilçesinde bir şampiyon var. Yalova'nın bir şampiyonu var. Kim bu? Burada bunlara sebep olmamızdaki sebep 1967-68 yılında Sırrı Acar çıkmış. Aynı sizin memleketlerinizden çıktığı gibi o da çıkmış burada. Haftada 3 gün İstanbul'a gidip gelip antrenman yapmış. Avrupa Dünya Şampiyonu. Yani istersek, isterseniz her şeyi başarabiliriz. Bizler de vesile olarak Sırrı Acar'ın ismiyle birlikte güreş camiasının daima yanındayız, daima arkasındayız.
Termal Belediye Başkanı Hüseyin Sinan Acar'a teşekkür eden antrenör Yavuz Güvendi, ülkeyi şampiyonalarda en iyi şekilde temsil edeceklerini dile getirdi.
Herkesten Allah razı olsun.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz başkanım. Tüm meclis üyelerimiz. Hepinize çok çok teşekkür ederiz. İnşallah onlar da layıkıyla Termal'i, Yalova'yı, Türk bayrağını layıkıyla temsil etmek için çaba sarf ediyorlar. Daha da sık çaba sarf edeceklerdir.
Termal Belediyesi Kadın Güreş Takımı sporcularından Sevim Akbaş ise, Termal Belediyesi'ne kendilerine sağladığı imkan ve verdiği destekten dolayı teşekkür etti.
Şampiyona zordu ama hocalarımız sayesinde daha kolay geçti. Başta Yavuz Güvenli hocamız olmak üzere sonra Doğu hocamız, Yasin Akkan, onlar da bize çok destek oldu. Şimdi Zafer turnuvası var, bir de şampiyonalar var. Onlara hazırlanacağız. Onlardan sonra Avrupa Dünya müsabakalarımız var. Yalova Termal Belediyesi'nin bize verdiği destekten dolayı çok teşekkür ederiz.
Termal Belediyesi Kadın Güreş Takımı, kazandıkları kupaları, Termal Belediye Başkanı Hüseyin Sinan Acar'a hediye ettiler.
Yeri yurdu yapın.
Makamımızın en güzel köşesinde Yavuz hocamız dedi ki güzel bir lüks yaptıralım bunlara. Güreşin kupalarını en güzel yere makamda koyacağız inşallah.